Programa bir arkadaşımın referansıyla katıldım. Eğitimler çok keyifliydi. Önce ilk geldiğimizde biraz tedirgindim ama e, bugün ki, niye bitiyor dedim. Keşke bitmese dediğim bir noktadaydım. E, mentörle görüşmem çok verimliydi. İlk söyleyeceğim şey e, mentörümle olan diyaloğum, aldığım, verdiğim, öğrendiğim ve devamındaki e, birlikteliklerimizin olacağını hissetmek bana çok güven verdi. Simülasyonlarımız e, en çok öğreten, en çok yaşayarak, yaşatarak öğreten bir paylaşımdı. Simülasyonlar da çok keyifliydi, çok doyurucuydu. Üstadlarımızdan aldığımız e, tecrübeler altın değerindeydi bizim için. Eğitimlerde bir arada olmak, e, diğer meslektaşlarımla, mevkidaşlarımla olmak, onlarla bir şeyler öğrenmek de çok güzeldi, çok keyifliydi. Bu programı hazırlayan T K Y D Derneği'ne, My Executive e, kuruluşuna ve Galatasaray Üniversitesi KUYDEM'e çok teşekkür ediyorum ve bizlere gönüllü olarak destek veren mentörlere, e, danışma kurulu üyelerimize, zamanlarını ve ilgilerini esirgemeyen e, tüm paydaşlara ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.